Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler herkese. Ee, bugün e, radyoda bir anons duydum. Ee, işte bizim Çam Sakura Hastanesi var. Yakınım ona da. A R H pozitif kana ihtiyaç varmış yaşlı bir teyzemiz için. Ee, ona kan vermek istiyorum. Ee, şimdi işte birazcık açtım. Karnımı doyurayım. Bir çorba içip gidip hemen kan vereceğim. Ee, bunu da sizinle paylaşmak istemezdim aslında da. Ee, böyle şeylere böyle öncülük olmak, böyle bir örnek olmak istedim. Ee, şimdi gideceğiz, kanımızı vereceğiz. Önce bir çorbamı içeyim, karnımı doyurayım. Ondan sonra gidelim, ee, kanımızı verelim. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Ee, şimdi yola çıktık, gidiyoruz. Biraz trafik var. Ee, sanırım taze kan şey için istiyorlar, ameliyat için. Ee, bu konularda hassas olmamız lazım. Yani yarın öbür gün bizim de başımıza gelebilir böyle şeyler. Ee, o yüzden ben de bu şekilde bunu da videoya almak istedim. Örnek olmak istedim bu konuyla ilgili. Şimdi işte biraz trafik hafiflerse iyi olur. Çünkü bayağı bir yoğun trafik. Bir de bugün e, Cuma. Siz bu videoyu büyük muhtemelen yarın izleyeceksiniz. Şimdi Allah'ın izniyle gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, geldik hastaneye. Ee, şimdi A yediyi bulacağız. Oradan bakalım şimdi. Hastane de o kadar büyük ki belki yarım saat içinde dolaştım bulmak için. Şuradan birine soralım hemen. Sanırım A yedi burada. A yedi. Kimse de yok ama. Birine sorarız, illa biri vardır ya. A bir diyor. A bir on. A bir sekiz. Bir de şu tarafa gidelim. Burası sanki böyle yatan hasta şeyi gibi ama. Evet, durmadan dönüyoruz. Ama hastane gerçekten çok güzelmiş. A sıfır bir.
İş yeri kim diyor? Şuralarda yazar mı acaba? Yok. Nasıl bulacağız bilmiyorum. Burada açılmaz şimdi kesin. Evet. Çünkü kartlı. Evet, bir kat üstteymiş. Hastane o kadar büyük ki çok karışık bir de. Yani hani bilmediğimiz için karışık. Bakalım. İnşallah ee, şifa olur. Allah tüm hastalarımıza da acil şifalar versin. Gerçekten çok zor. Yani dedemden dolayısıyla da biliyorum. Şimdi burası da A'ymış. A on, A sekiz o tarafa doğru gideceğiz sanırım. Yani altıyı sekizi gördük de yediyi göremedik. Bir sorayım hemen ya. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Bu A yedi neresi oluyor?
A yedi alt zemin katta. Alt zemin kat, aynen alt zemin katta.
Kan alma bölümü. Tamam, teşekkürler. Bir üst katta diyorlar, bir alt katta diyorlar. Bakalım. Burada asansör var. Zemin katta dedi ama. Hmm. İşte burada. Alt zemin. Biz Z'deyiz, bir alt katta. Hadi. Bir alt kata ineceğiz şimdi. Gel. Yürüyen merdivenle gidelim ya. Asansörleri meşgul etme. Tamam. A dörtteymiş. Ha bak beş yazıyor. üç. Evet şurada. A yedi. Ee, şöyle bakalım. Tamam. A yedi. Burada. Ama nerede?
Evet arkadaşlar, geldik şimdi formumuzu aldık. Hemen formumuzu dolduracağız. Ee, ondan sonra kan vermek için içeri gireceğiz. Biraz zor bulduk burayı ama olsun. Doldurayım ben biraz. Tamamdır. Tamamdır. Evet. Diş tedavisini niye soruyorlar acaba? Tamamdır.
Tamam, bekle uğraşıyorum diyorum.
Evet arkadaşlar, kanımızı verdik. Ee, yasak olduğu için orayı göstermedik. Ee, göstermek de istemezdik zaten. Yani bu iğne falan yapıyorlar ya. Ee, inşallah şifa olur. Ee, böyle durumlarda hepimiz yardımcı olmalıyız. Sonuçta sağlık. Ee, bayağı bir kolum ağrıdı. Bir de bir kalktım böyle başım falan döndü. Orada hemşire geldi hemen dedi işte oturun falan kalkmayın diye. Şu an iyiyim ama bir on beş dakika falan oturduk. Şimdi, e, dönüş yoluna doğru gidiyoruz. Bu arada ben yine acıktım. Böyle canım tatlı çekti. Sanırım kan şekerim falan düştü herhalde. Aslında bir yerden bir tatlı falan mı alsak? Burada nerede var acaba? Bir alt kata inelim. İnşallah hasta da tez zamanda iyi olur, iyileşir. Ee, tüm hastalarımıza tekrardan acil şifalar diliyorum. Hastalık çok kötü. Yani Allah düşmanım dahi düşürmesin. Biz nereye geldik acaba? Çikolata aramaya gidiyoruz şu an. Fazla bir zaman da almıyor. Yani böyle kan vermeyi falan düşünen arkadaşlar varsa hani öyle işte gideyim iki saat sürer falan değil. Bir on beş dakikada hemen işleminizi hallediyorlar. Kolay yani. Ben Kızılay'a falan da veriyorum düzenli kan. Burası neresi?
Evet arkadaşlar, şimdi otoparktayız. Aracı nereye koyduğumu hatırlamaya çalışıyorum da. Asiye de diyor işte A'da mıydı B'de miydi, o da hatırlamıyor. Bakalım nasıl bulacağız bunu. Ee, bu arada bu kan olayında gerçekten hassas olalım. Ee, ben sadece bir örnek olmak istedim. Ben düzenli olarak dediğim gibi böyle Kızılay'a, işte kan ihtiyacı olan arkadaşlara, hastalara yardımcı oluyorum. Ee, siz de olursanız sevinirim. Ee, sonuçta bugün mesela ben işte radyodan duydum demiştim size. Radyodan duydum.
İsteyenlerin kan
Ondan sonra ee, aradım abiyi. Ya dedi böyle annem dedi kalp ameliyatı olacak. E, onun için dedi acil kana ihtiyaç var. Ben dedim abi hemen bana dedim konum at. Yani nerede olursa olsun gidecektim. Sonuçta hani benim de annem var, babam var. Hani Allah göstermesin. Ee, yani onlar benim aklıma direkt geliyor. Sevdiklerim geliyor, ailem geliyor böyle bir durumda. İşte onlar için ne yapabilirim? Elimden ne gelirse onu yapmaya çalışıyorum. Umarım iyi olur hastamız. İnşallah. Allah'ım acil şifalar versin tekrardan onlara. Şimdi aracımızı bulalım. Nereye koyduk aracı? Bakalım. Yani hastane maşallah o kadar büyük ki. Yani otoparkı bile herhalde bir iki saatte anca geze geze bulabiliriz arabayı. Zaten içeride de bayağı bir kuyruk vardı yani hani böyle sıra vardı. İşte kan vermek için ve çeşitli çeşitli işte hastalar var. Hastalıkları var. Ameliyata girecek olanlar var. Az önce zaten duymuşsunuzdur. Anons dahi geçiyorlar hala. O yüzden tekrardan söyleyeyim, ihmal etmeyelim. Kan verelim düzenli bir şekilde. Yarın öbür gün bizim de başımıza gelebilir bunlar. Bizim de ihtiyacımız olabilir. Evet arkadaşlar, sonunda aracı bulabildik. Ee, bir yirmi dakika falan yürüdük. Ee, şimdi işe gideceğim. Ee, radyodan duyduğum gibi zaten ben dışarıdaydım. Ee, müşterileri geziyordum. Ee, dediğim gibi radyodan duydum hemen. Patron aradım, dedim ben dedim bir iki saat gecikeceğim. Dedim böyle böyle bir durum var. Tamam Oktay dedi. Şimdi işe geri döneceğim. Ee, zaten şu anda da bayağı bir geç oldu ama olsun. Yarım saat de olsa, bir saat de olsa ee, söz verdim. İşe geri dönüp oradan çıkıp evime gideceğim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.